Devrem nasılsın?
İyi, valla devrem. Her gün olaylara gitmekten yorumdum.
Ben de ama alıştım artık, yapacak bir şey yok.
Komiserim olay var bir. Mahallede ortalık karışmış. Mahalleli mülteci evinin önünde eylem yapıyor.
Hemen ekibi hazırla gidin.
Mahallemizde mülteci istemiyoruz. Yok. Mahallemizde mülteci istemiyoruz. Yok.
Eylemciler dağılın, hemen dağılmazsanız çevik kuvvet çağıracağız.
Başkomiser bunlar dağılmıyor. Çevik kuvveti çağıralım bence.
Hepsini tutuklayın beyler, dağılmaz bunlar.
Abi çok teşekkür ederim beni kurtardığınız için.
Gel sen de bakayım, karakolda ifadeni alacağız.
İyi iş başardınız beyler, tertemiz bitti olay.